Efendim dua içinde Diyanet İşleri Başkan Yardımcımızı da sahneye davet ediyoruz. Evet, Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Sayın Osman Tıraşçı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Ve aleykümselam hocam. Eyvah. Niye bu kadar acele ettiniz ya? He? Küçük olan kesin.
Makas vermemek lazım ona.
Dur, acele etme.
Tehlikeli. Sen makası ver istersen. Ver bana. Dur almayayım. Almayayım mı? Kesecek gene. Batırmasın bir tarafına sonra.
Evet hocam.
Al da mikrofonu.
Lütfen.
Buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey rahmeti bol olan Allah'ım! Yalnız sana hamd eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bizleri sırat-ı müstakime, dosdoğru olan yola ilet ya Rabbi. Bizi sapmışların, sapkınların, dalalete düşmüş olanların yoluna iletme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Kerim kitabında sana dua etmemizi, dua etmemiz halinde dualarımıza icabet edeceğini haber veriyorsun. Biz de söz konusu ayetlerden yola çıkarak ve ilham alarak, cesaret alarak şu anda ellerimizi semaya kaldırdık. Sana dua ediyoruz, yakarıyoruz. Yürekten dualarımızı yapmaya çalışıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, yine Kerim kitabında bize sayısız nimetler lütfettiğini bildiriyorsun. Bu nimetlere şükredenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Nankörlük yapanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, bize o kadar büyük nimetler lütfediyorsun ki bunları çoğu kez şükürden aciz kullar olarak hayatımızı devam ettiriyoruz. Bizleri bu şekilde nankörlük edenlerden değil, verilen bütün nimetlere şükredebilen mutlu kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu güzel tesisin, şu güzel mekanların aziz milletimizin hizmetine sunulmak üzere talimatlandıran, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu tesislerin aziz milletimizin hizmetine sunulmasında emeği geçen bütün devlet büyüklerimize sağlık ve afiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Onların her türlü senin rızana muvafık olan işlerinde kendilerine muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu güzel ülkemizi ve aziz milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Bizi her zaman birbiriyle kucaklaşanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, özellikle gençlerimizi, çocuklarımızı kötü niyetli insanların yapacakları kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, senden güzellik istiyoruz. İşlerimizi güzellikle yapmamızı istiyoruz. Bizlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri, anne babamızı ve bütün müminleri bağışlamanı diliyoruz. Lütfen ve keremen bağışla ya Rabbi.
Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. Hazır mıyız? Maşallah. Şu anda karşımda on binleri görüyorum. Ve
Makası alalım ondan. Sen ver bana istersen. Arıza çıkmasın.
başkent Millet Bahçemiz tüm Ankaralılara, başkentimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'mızın, ülkemizin en büyük millet bahçesinin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup Ankara'mıza, ülkemizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserin milletimize, ülkemize hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. İşte Ankara, işte lider, işte memleketine sevdalı lider, Cumhurbaşkanımız.